Arkadaşlar merhaba, ben Serkan Işkın. Bugünkü dersimizde artık 10. dersimizi yapıyoruz. Duyuru videosunda bahsettiğim gibi 11 ve 12'de çekip hatta hepsini bugün hazırladım. Dün yani hepsiyle dün uğraştım bunların aşağı yukarı. Bunlarla ilgili videolarımı çekip daha sonra PIC Basic Pro serisini dediğim gibi bitirmeyi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar 10. dersimiz olarak Port B'deki yine kesmelere devam ediyoruz. Port B'deki B portunun 4'ten 7'ye kadar olan bacaklarındaki değişiklikleri sonucu oluşan kesmeden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bu video biraz kısa olabilir çünkü bu değişiklik kesmesi biraz kısa ama elimden geldiğince detaylı anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu kesme nedir, ne işe yarar? Öncelikle bundan biraz bahsedeyim. Port B dediğim gibi B portunun 4. bitinden 7. bitine kadar olan pinlerin durumlarının değişikliğinde oluşan kesmedir. Şöyle bir yazı dizisi var hemen kısaca. Bir önceki derste RB0 kesmesini incelemiştik. 9. dersimiz. Bu derste ise port B değişiklik kesmesini inceleyeceğiz. Bu kesme port B'nin 4, 5, 6 ve 7. bitlerine, yani 4'ten 7'ye kadar olan bitlerinde herhangi bir değişiklik olup olmadığını kontrol eden ve bu pinlerde herhangi bir durum değişikliği var ise bayrağını kaldıran bir kesmedir. Yani bir değişiklik varsa, peki bu değişiklik ne? Şimdi ondan bahsedeceğiz. RB0 kesmesinden farkı burada değişikliğin biz tarafından belirlenmemesidir. Yani şu. Şimdi biz RB0'da ne yapmıştık? Butona kendimiz basıyorduk veya yani bir sinyal geldiği zaman diyeyim. Butonu biz kendimiz ayarlıyorduk orada. Burada ise RB0 kesmesinde bizim istediğimiz durum gerçekleşirse, yani 0'dan 1'e veya 1'den 0'a değişmede kesme oluşuyor. Şeyde yani RB0'da, yani dediğim gibi buton olayında 0'dan 1'e veya 1'den 0'a değişme oluşuyordu. Burada ise pinlerden herhangi birisi bir önceki durumunu değiştirdiği an, yani şimdi RB0'ı tekrar ele alırsak dediğim gibi sinyal dışarıdan geldi veyahut da biz butona bastık, buton örneği üzerinden gidelim. Butona bastık 1 oldu, çektik 0 oldu. Burada ise ilgili pinlerden herhangi birisi bir önceki durumunu değiştirdiğinden kesme meydana gelir. Yani bilginin geldiği pin 0 ise bir kesme oluşuyor. 1 olduğu zaman ayrı bir kesme oluşuyor. İşte tekrar 1 geldiği zaman tekrar bir kesme oluşuyor. Tekrar 0 geldiği zaman tekrar bir kesme oluşuyor. Yani 0 ile 1 arasında hangisi gelirse gelsin bir kesme oluşturuyor. Bu 4 pin içinde 4, 5, 6 ve 7. bitler içinde geçerlidir.
Şurada mesela diyelim ki bu kesmeyi ayarladık. Yani ve port B7 ilk durumda 0 değerinde PIC çalışmaya başladıktan sonra eğer port B7'nin durumu 0'dan 1'e geçerse kesme oluşur. Daha sonra port B'ni tekrardan 1'den 0'a geçerse bir kesme daha oluşur. Aynen anlattığım olay yani şurası da. Ne değişirse değişsin 0 veya 1 hangi değer gelirse gelsin o pin sürekli ki kesme yaratıyor. Bu kesme port B'nin 4 ve 7 bitler arasındakilerin tamamının giriş yapılması haline geçerlidir. Evet, bu önemli bir kural arkadaşlar. Bu kesinlikle giriş yapılacak bu bitler. Bacaklardan birisi çıkış yapıldıysa kesme iptal olur. Yani olmaz. Siz kesme ayarlasanız bile o kesme aktif olmaz. Kesme bir kere aktif hale getirilirse bu 4 bacak değeri sürekli PIC tarafından okunmaya başlar. Aynen. Okunan değer bir öncekiyle karşılaştırılır. Şayet fark var ise kesme olur. Yani dediğim gibi 0 oldu. Bir önceki değer 1'di. 0 olduğu zaman kesme yaradı. Bu sefer ne oldu? Şimdiki değer 0 oldu. Tekrar bir kesme geldi. Bakacak şimdiki değer ne? 1. Daha önceki değer neydi? 0'dı. Tekrar bir kesme olacak. Mantık bu şekilde. Kesmede oluşan RBIF bayrağının silinmesi. Yani buradaki bir pinimiz bu. Pin diyorum. Register'ın içindeki bir bacak. Bayrağının silinmesi için port B'nin bir kere program tarafından mutlaka okutulması gerekir. Bundan bahsedeceğim. Aksi takdirde bayrak silinemez ve sürekli kesme olur. Tabii ki yalnızca port B'nin okunması bayrağı silmeye yetmeyecektir. Ayrıca bu RBIF bayrağının kesme bölümünde tekrar sıfırlanması gerekir. Arkadaşlar değişik kesmesi bu. Mantığı basit. Port B'ye dediğim gibi ufak bir konuda ayrılıyorlar. Şimdi bununla ilgili şöyle bir örneğimiz var. Bizim önce örneğimizi açayım. Programımızı açalım. Evet. Şimdi arkadaşlar hepsini açtık. Şimdi öncelikle biz burada yine bir önceki kesme programında anlattığım gibi, kesme dersinde anlattığım gibi int con register'ını kullanıyoruz. Peki nasıl kullanıyoruz? Şimdi bu RB0 dış kaynak kesmesinde ben size detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım burayı. Burada arkadaşlar ilk önce şu zaten bit 7'yi hangi kesme olursa olsun, ister geçen video anlattığım gibi timer 0 kesmesi olsun, ister bu RB4 RB7 kesmesi olsun, ister RB0 kesmesi olsun, ne olursa olsun hiç önemli değil. Bu bit 7'yi 1 yapmak zorundasınız. Bunu 1 yapmadığınız sürece siz bütün kesme ayarlarını diğerlerine doğru bile yapsanız kesme girmez. Bu bit 7 yani GIE dediğimiz register'ın 1 olması gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar hangi kesmeyi kullanacak isek şurada gördüğünüz gibi şimdi hepsinin bir kesme tipi var. İşte bit 5 timer 0 ile alakalı. Yani 7, 6, 5 şu. Timer 0'ı kullanacaksak bunu 1 yapacağız. Eğer biz RB0 kullanacaksak işte int E bit 4'ü geçen dersimizde bunu 1 yapmıştık. Bu sefer neyi kullanacağız biz? Port B7 4 7 değişiklik kesmede kullanacağımız için bit 3'ü yani işte 7, 6, 5, 4, 3 RBIE'yi 1 yapmamız gerekiyor. Diğerleri zaten yine kesmelerin kaldırılmasıyla alakalı. Şimdi Bunu aynı zamanda şuradan da göstereyim. Gördüğünüz gibi INTCON'umuzu biz aktif şu şekilde yapıyoruz. Dediğim gibi 1 7'yi bir de 0, 1, 2, 3, yani şu pinimizi tekrar 1 yapıyoruz. Neden? Şurada bahsettiğim gibi port B4 7 değişiklik bitini değişiklik kesmesini aktif edebilmek için gördüğünüz gibi. Bunun aşağıdan bayrağını sıfırlamak için de şurada hangisi geçer arkadaşlar? Pit 0. Yani INTCON 0 eşittir 0 diye bir tabirle de sıfırlayacağız. Geçen haricide de INTCON 1 diye sıfırlamıştık. Timer 0'da da INTCON 2 diye sıfırlayacağız. Umarım anlamışsınızdır. Yani artık bu kadar çok detaya girmiyorum burada. Sadece gerekli olan kısmı çünkü bir önceki videoda bayağı bir anlatmaya çalışmıştım burayı. Şimdi yine anlattım az çok. Şimdi arkadaşlar bu ayarları yaptıktan sonra burada bu arada şeye gerek yok arkadaşlar. RB0'da biz Option Reg kaidesini işlemiştik. Onu kullanıyorduk. Fakat RB4, RB7 sadece INTCON Register'ı bizim işimizi görüyor. Tabii ki eğer programınızda buton kullanmayacak iseniz, yani buton kullanacaksanız Option Reg'den buton kullanacaksınız, pardon şöyle söyleyeyim. Buton tabii kullanabilirsiniz. Ama butonları siz dirençle mi kullanacaksınız? Yani pull-up dirençleri mi kullanacaksınız, kullanmayacak mısınız? Eğer pull-up dirençleri kullanacaksanız o zaman Option Reg komutunu, register'ını kullanabilirsiniz. Oradan ayarlayabilirsiniz. Bir önceki videoda yine bahsetmiştim. Şimdi arkadaşlar istediğimiz ne? İstediğimiz şu. Bu arada şundan bahsedeyim arkadaşlar. Bakın şu anda aslında program hiç çalışık değil. Fakat geçen derste de bahsettiğim bir hatam vardı. Benim Proteus'un crackli olmasından dolayı. Hiçbir enerji verememesine rağmen şurada gördüğünüz gibi LED benim yanık duruyor. Bu işte benim Proteus'un crackli olduğundan diye tahmin ediyorum. Fakat geçen derste ben bir şundan bahsettim. Yine bu hata zannettim orada. Yine aynı şekilde ama oradaki o hata bu değilmiş. Yani böyle bir hata var. Şu anda gerçi görmüş oldunuz. İyi oldu ama oradaki bu hatadan kaynaklı bir sorun değilmiş arkadaşlar. Onu da şimdi bu derste telafi edeceğim inşallah. Burada çünkü aynı olay olunca ben biraz inceledim ve hata değil de neyden kaynaklı olduğunu birazdan anlatacağım. Onun için de özür diliyorum hata diye bahsettiğim için. Hata dedim şu benim. Yani enerji yokken şu şekilde LED'imin kırmızı bir şekilde, yani ne renkse artık LED, o şekilde yanık gibi olmasının hatası. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi benim istediğim ne peki? Öncelikle ondan bahsedeyim. Bir çalıştırayım. Şimdi arkadaşlar istediğim şu. Benim RA0'a bağlı yine geçen dersimizdeki gibi aynı şekilde pinim, yani LED'im sürekli yanacak. Sürekli dediğim işte 100 milisaniye, pardon 1000 milisaniye, mikrosaniye pardon, aralıklarla yanıp sönecek. Buradan herhangi bir kesme geldiği anda bu işlemini bırakıp buradaki LED'i yakacak, tekrar geri dönecek. Yani RB0'daki mantıkla aynı aslında. Sadece RB0 arasındaki farkı demin anlattığım gibi onu göreceksiniz. Aslında buralara buton da bağlayabilirsiniz. Fakat ben buralara bir tane logic state bağlayarak aynı buton gibi Görev yaptırıyorum. Şurada logic state arkadaşlar. Logic state 1 veya 0 yapar girişe. Yani 1 veya 0 gönderir dijital olarak. Şimdi arkadaşlar bizim programımızda yaptığımıza göre programımızı birazdan ben detaylı anlatacağım. Programımızda istediğimize göre şuradaki pinlerden herhangi birine 1 geldiği anda, yani ilk şu anda 0. Tabii şu anda kesmede değil. Bu pinlerden herhangi biri değiştiği anda şurası yani giriş olacak ve buradaki kesmeye LED'imiz yanacak. Herhangi bir tanesini 1 yapıyorum. Yaptım arkadaşlar, bakın. Şuydu benim istediğim hata gibi dediğim, hani yanık kalıyor diye. Fakat bunun yanık kalmasının sebebi şuymuş arkadaşlar. Yani biraz inceleyince fark ettim. Ben şu anda tam bastığım an öyle bir ana denk geliyor ki tam bunun yandığı ana denk geliyor. O pozisyonda kalıyor. Mesela şu anda söndüğü ana denk geldi. Yani o bir hata değil, o bir artık buradaki benim basmamla alakalı. Onda sıkıntı yok yani, bir hata değilmiş o. Hata benim size bahsettiğim gibi ilk başta şuranın, şu anda mesela gördünüz işte. Bu hatayla karıştırdım ben deminki olayı. Hata dedim bu benim. Yani enerjisini kestim anda sanki yanık kalıyormuş gibi. Ama deminki hata değil dediğim gibi. Tam yandığı sırada buraya bastığım için o son halinde kalıyor orada. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrar çalıştırıyorum. Şu anda çalıştırdım. Bakın bu sefer bunlar bir. Bakın bunu ben sıfıra geçirdiğim anda tekrar bir kesme oluşacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi şuraya tabii 2 saniye ara veriyorum ben aradaki mesafeyi görün diye. Geçenki videoda anlattığım gibi. Tekrar sıfıra geçiriyorum. Pardon, geçiremedim. Evet. Gördüğünüz gibi kesme tekrar oldu. Herhangi birini tekrar 1 yapıyorum. Kesme aktif oluyor. İşte bunu 1 yapıyorum. Tekrar kesme aktif oluyor. Bunu tekrar 0 yapıyorum. Tekrar kesme aktif oluyor. Yani demek istediğim şuradaki pine 1 veya 0 geldiği zaman hangisinden gelirse gelsin sürekli bir kesmeye gidiyor programımız, devremiz. Amacımız burada zaten herhangi birinden bir bilgi geldiğinde direkt kesme yaratmak. Şimdi programımızı inceleyecek olursak aynı zamanda şunu da şey yapalım. Bu neydi arkadaşlar? Bu da bizim RB4 ve RB7 kesmesi kullanmak için yapmamız gerekenler sırasıyla. İlk önce arkadaşlar RB4 ve RB7 pinleri giriş olarak yapılacak. Zaten şurada şu yanlış diğer şeyden kalmış kopyaladığım için. Şurada arkadaşlar RB4 RB7 pinleri giriş yapıldı. Ne için? Hangi pinler bunlar? Gördüğünüz gibi 4, 5, 6 ve 7. Yani Bizim şuradaki 4, 5, 6 ve 7 pinlerimiz 1 yapıldı. Yani giriş. Daha sonra ben bunların içeriklerini sıfırladım arkadaşlar. Port A ve Port B'yi. Tris A'yı sıfırladım çünkü sadece LED bağlı olduğu için. Daha sonra arkadaşlar işte programın baş kısmına on interrupt go to kesme diye bir kesme etiketi oluşturuyoruz. Aynen. Option yazmacına gerek yoktur. Eğer dahili pull-up dirençleri aktif edilmeyecek ise dediğim gibi demin de bahsetmiştim ondan. Daha sonra INTCON register'ı bütün kesmeler geçerli şu 1 ile. Fakat sadece biz RB4'ten RB7'ye olan kesmeyi geçerli kıldığımız için şu 1 olacak. CMCON komparatör pinleri 16F628A'ya özel bir şey. Daha sonra arkadaşlar ben burada portun, yani şuradaki size demiştim ya port B'de bu pinleri bizim sürekli okumamız gerekiyor diye. Bu pinleri okuyacak bir şöyle büyüteyim. Pinlerin durumunu sürekli hafıza tutacak, okuyacak ve kaydedecek bir değişken oluşturdum. Byte tipinde, durum isminde. Daha sonra işte port A.1 pinine LED1 ismini verdik. Şurada port A ismini, port A pinine LED ismini verdik. Başladıysa arkadaşlar tekrar şöyle geçersem. Daha sonra arkadaşlar ana bir program yarattık. Ana program dediğim gibi şurada sürekli mavi LED'i 1000 mikrosaniye boyunca sürekli yakıp söndürmek bu program. Ve burada port B'yi ilk defa okuyorum. Durum değişkenine kaydediyorum ilk değerini. Daha sonra arkadaşlar bir kesme geldiği anda buradaki işini bırakıyor. Yani kesme alt programına geçiyor. Tabi burada şuraya da birlikte gidersek INTCON yazmasından sonra kesme bölümüne başlarken disable komutu verilecek şu. Neydi bunun sebebi? Kesme anında yeniden kesme oluşmasını engellemek. Kesme bölümünde durum eşittir port B şeklinde port değeri okunacak. Şimdi oraya geleceğim zaten. Kesmeye girdiğimiz anda arkadaşlar toggle komutundan bahsetmiştim geçen hafta ilk defa geçen dersimizde. LED'i eğer yanıksa sönük, sönükse yanık yapıyor. O da şuradaki LED'den bahsediyoruz. Bakın yanıksa sönük, sönükse yanık yapıyor. Şu gene bahsettiğim gibi benim lanet olasıca hatam. Yine karşınızda. Pardon. Şuraya gelirsek tekrar. Bir 100 milisaniye ben zaman veriyorum burada. Daha sonra arkadaşlar durum port B. Yani port B burada bir kere daha okunuyor ve sonuç bir önceki port B içeriğiyle karşılaştırılır ve aralarında fark var ise kesme oluşturulur. Yani şuradaki demin örnekteki 1 yaptıysam hafızaya kaydediyor. Tekrar burayı 0 yaptığım zaman kesme oluşturuyor. Şunu işte 0 yaptıysam hafızaya kaydediyor. Bunu 1 yaptığım anda diyor ki benim hafızamda 0 vardı. Ha 1 oldu. Tamam o zaman kesmeye gidiyorum. Böyle bir mantığı var. Zaten artık 1000 defa anlattım şu anda.
Daha sonra arkadaşlar INTCON register'ından da bahsettiğim gibi INTCON 0 bu RB4 RB7 bayrağını sıfırlayan bitti. Onu sıfırlıyorum. Burada kesme oluşunu daha iyi gözlemlemek için tabii ki 2 saniye ben bir zaman veriyorum ki daha iyi görelim diye. Daha sonra işte kesme bölümünün sonunda resume komutu verilerek kesme oluşmasından önceki yerine dönülmesini sağlanır. Yani buradan sonra burada resume'la ben tekrar kaldığım yere dönüyorum. En sona da enable komutu yazarak kesme döndükten sonra tüm kesmeler aktif hale getirilir ve end komutuyla program bittiği anlaştırılır diyorum. Tekrar denersek arkadaşlar. Çalıştırdım şu anda. Bakın. Şu anda hiçbir şey yok, kesme. Şuradan bir gittiği anda kesmeye girdi devremiz. Şimdi program hafızayı son kez anlatıyorum. Program yani durum adlı değişkenimiz port B'nin durumunu şu anda hafızaya kayıt. Dedi ki işte port RB5'te 1 geldi. Şimdi buradan tekrar 0 gittiği anda veyahut da diğerlerinin de şu anda hafızada kayıtlı. Diğerlerinde 0'dan 1'e döndüğü anda veya port B 1'den 0'a döndüğü anda tekrar bir kesme yaratacak ve LED'i söndürecek. Evet, tekrar 0'a döndürüyorum. Evet, dedi ki benim bir önceki durumum içindeki değişkenin içi işte port B5 1'di. 0 olduğu için ben direkt kesme yaratıyorum. Şunlar da 0'dı. Herhangi biri 1 olduğu için tekrar kesme yaratıyorum. Evet, kesmeyi yaratıyor sürekli. Gördüğünüz gibi. 2 saniye bekliyorum tabii ki. Yani programı bilerek bekletiyorum. Programı bekletmesem çok daha hızlı şurada iş yapabiliyorum tabii. Ben ama siz görün diye şurada biraz bekletme yaratıyorum. Tekrar sıfırladım. Sıfırladım. Tekrar söndürdüm. Evet, yaktım. Ve tekrar kesme oluşturarak tamamen programı kapattım. Şuradan da çıktım. Bakın bazen de işte şöyle gördüğünüz gibi hiçbir hata da vermiyor. Yani bu dediğim gibi crackli olduğundan dolayı düşünüyorum. Bir önceki videoda onu yanlış söylediğim için tekrar özür diliyorum. İnşallah bu videoda anlamışsınızdır olayı. Arkadaşlar bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimiz timer sıfırlarla alakalı ve çok çok üzerinde durmaya çalışacağım ve çok önemli bir konu. O dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.